Sorular var, cevaplayalım. Birincisi, muta nikahını Nisa 24. ayete göre diyor, caiz diyenler var. Nisa suresi evet, 24. ayet. Nisa 24. Bu femestemta'tum bihi minhunne, oradan herhalde hareket ediyorlar, evet. Nisa 24. ayete göre caiz diyenler var. Bunlara nasıl cevap verebiliriz? Evet. Şimdi muta nikahını önce bir el hukmu ale şey fer'un an tasavvuri mefhumihi, bir şey üzerinde konuşabilmemiz için önce onun ne olduğunu bir öğrenelim. Muta nikahını tarif edelim. Muta kelime anlamı itibarıyla faydalanmak demektir. Muta bir faydalanmak, menfaat, intifa, istifade gibi manalara gelir. Muta nikahı belli bir ücret karşılığında, bu elbise olabilir, para olabilir, başka bir mal olabilir, başka istifade edilecek herhangi bir ayın olabilir. Böyle bir şey karşılığında muvakkat bir zaman içerisinde, yani kısıtlı bir zaman, bir hafta, bir ay, iki hafta vesaire gibi belli bir zaman diliminde bir kadından işte bu para vermiş olduğun şey karşılığında faydalanma hakkı, muta nikahı diyoruz biz buna. Bunun efendime söyleyeyim Şii mezhebi daha ziyade lem yekmul el insan hatta yetemetta'a diye onlarda rivayet var. Bir insan kemalatı kazanamaz ne zamana kadar? Ta ki en azından bir muta nikahı kıyana kadar diye onların rivayetlerinde var. İşte men temetta'a merreten fehuve fî makami hasen. Kim bir kere muta kıyarsa, muta nikahı yaparsa kıyamette Hasan'ın torunu için Efendimiz güya buyurmuş. Onun makamında olacak. İşte kim iki kez kıyarsa Hüseyin'in makamında olacak. Ve men temetta'a felâfen, üç kez kıyan da fehuve fî makami ve makâil enbiyâi min kabli. İşte o da benim makamında benden önceki peygamberlerin makamında olacak diye böyle çok rivayetler vardır. Mutayı teşvik eder. Yani onlar sadece değerli arkadaşlar mutanın caiz olduğunu söylemiyorlar. Onlara göre muta büyük bir fazilet. Yani sen nafile namaz kılıyorsun ya, aynı onun gibi bir şey yani. Böyle gerçekten çok sevap kazanılacak olan bir şey. Şimdi bu ayet-i kerimeye baktığımız zaman فَمَسْتَمْتَعْتُمْ بِهِ مِنْهُنَّ فَآتُوهُنَّ اُجُورَهُنَّ فَرِيضَةً.
فَمَسْتَمْتَعْتُمْ bihi, hangi şey ki onunla beraber istimta ettiniz, faydalandınız, minhunne o kadınlardan o şeyi vererek, hani o şey mukabilinde dedik ya mal verilecek, onun mukabilinde faydalandığınız şey var ya işte فَآتُوهُنَّ اُجُورَهُنَّ فَرِيضَةً. İşte onlara ecirlerini ne yapınız? Veriniz. Onlara ecirlerini veriniz deniliyor. Şimdi bu ayeti kerimenin mutayı ispat ettiğini söylemek. Bu ayetle ilgili hatırladığım kadarıyla İbn-i Mesud'un bir rivayeti var. İlâ eceli, belli bir zamana kadar diye. Müslim şarihlerinden İmam Mazri bu rivayetin kesinlikle sabit olmadığını, işte belli bir zamana kadar faydalanırsanız diye burayı kayıtlıyorlar. Şiiler böyle bir kıraat uydurmuşlar. Bu ayeti kerimeye de ziyade yapmışlar. Bu kesinlikle sabit bir şey değil. Bu ayeti kerimenin mutayı ispat etmesi, efendime söyleyeyim, yani sadece lafız üzerinden başka ayetlerle çelişir. Niye çelişir? Şimdi değerli kardeşler, mutayı bir nikah olarak saydığımızı farz edelim. MUT'A nikahı. Değil mi? Nikah diyorsunuz buna siz şimdi. İslam'ın, Kur'an'ın nikaha bakış açısını bir değerlendirelim. Kur'an nikaha nasıl bakıyor? Kur'an nikahtan nasıl semereler, neticeler bekliyor? Yani Kur'an nikahı niçin öneriyor? Bunları bir bakalım şimdi birkaç ayet-i kerimede. Mesela ve in aradtum istibdale zevcin mekane zevcin, işte bir eşin yerine, onun yerine başka biri, onunla onu değiştirmek isterseniz, bir eşi bırakıp başka bir eş almak isterseniz diyor. وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا. Efendim onlara da belli bir mal verdiniz mesela eşinize. Şimdi onu değiştirmek istiyorsunuz. Başka bir eş almak istiyorsunuz. Ona verdiğiniz maldan bir şey almayın diyor Cenab-ı Hak. Peşi sıra gelen ayet-i kerimede buyuruyor ki وَكَيْفَ تَأْخُذُونَهُ, nasıl diyor bu malı alabilirsiniz ki? وَقَدْ أَفْضَى بَعْضُكُمْ اِلَى بَعْضٍ. Halbuki siz o eşinizle, ilk eşinizle tenhada kalmış, halvet yaşamış, efendim meşru ilişki yaşamışsınız. Değil mi? Dolayısıyla وَأَخَذْنَ مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. O kadınlar da sizden galiz demek çok ağır, çok efendim yüce, çok yüksek, üstün bir söz almışlar. O kadınlar da sizden, hani o kadın, ilk kadın da sizden çok üstün bir söz almıştı. Nedir bu üstün söz? Çok değerli, kıymetli, üstün bir sözleşme. Nedir o? Nikah. Cenab-ı Hak nikaha üstün bir sözleşme, üstün bir söz, ahit olarak bakıyor. Bu bir. İkincisi, oruç ayetinde mesela Allah Teala ne buyuruyor? اُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ اِلَى نِسَائِكُمْ.
Değil mi? Yani oruç geceleri hanımlarınızla beraber olmanız, cima yapmanız size helal kılınmıştır buyuruyor. Niye helal kılınmıştır? Hunne libasul lekum ve entum libasul lehun. Çünkü o kadınlar sizin elbiseleriniz, sizler de onların elbiselerisiniz. Nasıl tefsir ediyor burasını müfessirler? Elbise insanı soğuktan, kötülüklerden, rahatsız olacağı şeylerden, kendisini öldürecek, helaka götürecek olan şeylerden korur. İşte kadın da kocasını korur, elbise gibi korur, namussuzluğa düşmesinden korur, iffetsizlik yapmasından korur, yüz kızartıcı bir şeye düşmesinden korur, namusunu muhafaza etmek için onu adeta bir ne yapar? Bir koruyucu muhafız gibi korur. Cenab-ı Hak onun için kadınlar sizin elbiselerinizdir. Aynı şey erkekler için de geçerli olduğu için erkek de kadının bir elbisesidir. Nikah elbisedir işte. İbn Abbas onun için burayı nasıl tefsir ediyor? Huvel cima. O diyor cinsi münasebettir. Elbiseden murat. Cenab-ı Hak diyor hayy olduğu için, hayalı olduğu için kinayevi söylüyor bunu. Bizzat öyle açıkça söylemiyor diye tefsir ediyorlar. Sonra biraz da aşağısında ne buyuruyor Cenab-ı Hak? Efendim, فَالْآنَ بَاشِرُوهُنَّ, şimdi hanımlarınızla cinsi münasebette bulunun. وَابْتَغُوا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَكُمْ. Ne yapın? Allah'ın sizin için takdir buyurup ezelde yazdığı çocukları talep edin. Çocukları arayın. Neslinizi çoğaltın. Bunlar ayet-i kerimedir. Şimdi İslam'ın nikaha bakış açısı birçok daha şeylerde işte ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen, işte içlerinizden, nefislerinizden zevceler yarattı. Ne oldu sonra? Ve ceale beynekum meveddeten ve rahmet. Aranıza bir sevgi koydu, merhamet koydu vesaire koydu. Ondan sonra böyle. Bu bir rahmet. Nikaha bakış açısı bu. Büyük bir sözdür nikah. Nikah Allah katında yüksek bir söz. Çocuk talep etmek için bir vesiledir vesairedir. Peki muta nikahıyla Kur'an'ın bu bahsini yapmış olduğu nikahın anlayışının, kalitesinin, mefhumunun birleşmesi mümkün müdür? Muta nikahı dediğimiz arkadaşlar nikah nedir? Bugün fuhşun kılıflanmış, meşrulaştırılmaya çalışılmış halidir. Bir kadınla bir erkek bir arada ne yapıyorlar? Oluyorlar bir haftalığına. Daha nikah kıyılırken bu belirtiliyor ya, bir haftalığına diyor, şu kadar para veriyor. Dolayısıyla bir hafta sonra ne oluyor? Boş oluyor kadın.
Muta nikahı budur. Burada bir çocuk talebi, burada bir misak-ı galiz, üstün bir sözleşme olabilir mi? Bu kadar basit bir sözleşme, bu Kur'an'ın misak-ı galiz, üstün sözleşme dediği, o nikah vesilesiyle çocuk talep edin, neslinizi çoğaltın dediği, o kadar önemsediği, akıl mantık bunu kabul eder mi ya? Allah Teala indinde böyle bir nikah meşru olabilir mi? Sırf bu zaviyeden bile baksak, efendime söyleyeyim, muta nikahının rezilliği, fuhuştan hiçbir farkı olmadığı, Allah katında asla makbul olamayacağı, Allah'ın hikmetiyle hiç bağdaşmadığı ortaya çıkacaktır. Şimdi şuraya gelelim. Muta nikahı hiç mi hocam meşru değildi? İmam Şafii'nin bir sözü var bununla ilgili. İmam Şafii rahimehullah der ki, ben muta gibi İslam'da hükmü olan başka bir şey bilmiyorum. Çünkü muta bir helal kılındı, sonra haram kılındı, tekrar bir daha haram kılındı. Böyle birkaç kez haram kılındığına yönelik rivayetler var. Esasında şu, İmam Müslim'in rivayetinde İbn Mesud radıyallahu anh naklediyor. Bu konu biraz güncel olduğu için mevzuyu inşallah biraz detaylandıralım hafiften. İbn Mesud radıyallahu anh diyor ki, biz diyor kunna fi gazvetin ma'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'la bir gazvedeydik, bir savaştaydık diyor. Leyse ma'ana nisa'un. Yanımızda da diyor hanımlarımız yoktu. Sonra savaşın tabi günleri falan uzayınca insanın şehevi isteğidir. Her insana Cenab-ı Hak bunu koymuş. Sahabe-i kiram bu anlamda bir zaruret oluştu. Yani Allah muhafaza başka efendim insan o durumlarda ne yapar? Harama falan da düşebilir. Bakınız İbn Mesud diyor ki radıyallahu anh, Hazreti Peygamber'e dedi ki, Efela nestahsi, ya Resulallah kendimizi vurmayalım mı? Yani böyle kısırlaştıralım mı diye müsaade istedik. Sonra Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bize bu konuda müsaade etmedi diyor İbn Mesud radıyallahu anh. ثُمَّ رَخَّصَ لَنَا بِأَنْ نَسْتَمْتِعَ efendim bin nisai بِالثَّوْبِ ila ecelin ma'lumin. Bir elbise karşılığında orada efendim yakınlarda efendim bulunan veya orada o ortamda bulunan kadınlarla muta nikahı kıymamıza yönelik bize ruhsat verdi diyor İbn Mesud radıyallahu anh. Sonrasında İbn Mesud okuyor işte, diyor ki ya eyyühellezîne âmenû lime tuharrimu mâ ahallallahu lek veya işte ya eyyühellezîne âmenû lâ tuharrimu tayyibâti mâ ahallallahu lekum. Ey iman edenler, Allah'ın size helal kıldığı şeyleri niye kendinize haram kılıyorsunuz diyor. Bu ayet-i kerimeyle rivayet bitiyor.
Sonrasında garip olan şu ki Şiiler bu muta nikahının meşru olduğunu değil, hatta çok faziletli bir şey olduğunu savunmalarına rağmen mutanın haram olduğunu ifade eden rivayetler Hazreti Ali'den geliyor. Hazreti Ali radıyallahu anh mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadiseden sonra kimileri Mekke gününde, Mekke'nin fethi gününde haram kılındı diyorlar. Bazıları Hayber günü haram kılındı. Haram ne zaman kılındığına yönelik ihtilaf var ama haram kılındığına yönelik hiç ihtilaf yoktur. Şimdi oraya da geleceğim. Efendimiz buyuruyor ki ya eyyühennas, insanlara ilan ediyor. Bu da var efendime söyleyeyim Müslim'de. Ey insanlar diyor. Kad ezintu lekum fil istimta'i minen nisai. Ben kadınlardan faydalanmanız, muta yapmanız konusunda size izin vermiştim. Ve innallaha kad harrame zâlike ilâ yevmil kıyame. Allah bunu kıyamet gününe kadar haram kılmıştır şu an diye Efendimizin sahih bir rivayeti var. Ondan sonra Hayber günü Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam yine Kütüb-i Sitte rivayetinde sahihtir isnadı. Efendimiz buyuruyor ki Talha radıyallahu anh'a emrediyor. İnna Allaha ve Rasulehu yenheyanikum an luhumil humuril ehliyeti ve anil mut'a. Allah Hayber günü diyor Allah ve Resulü Talha radıyallahu anh dolaşarak herkese ilan ediyor. Allah ve Resulü sizi ehli olan eşeklerin etlerini yemekten bir de mutadan nehyediyor, bu yasaklanıyor. Dolayısıyla hatta İmam Beyhaki şeyden nakleder, Cafer-i Sadık Ehl-i Beyt imamlarındandır. Buyuruyor ki hiye zinen bi'aynihi. Bizzat zinadır diyor. Buna dair Cafer-i Sadık'tan ve Ehl-i Beyt imamlarından da nakiller vardır. Sadece İbn Abbas radıyallahu anh'ten daha sonraları İbn Abbas'ın buna fetva verdiğine yönelik kaviller var, nakiller. Yani mutaya yönelik fetva verdiğine. Şimdi arkadaşlar bu doğrudur. Bizim rivayet kitaplarımızda var. İbn Abbas Hazreti Peygamber vefat ettikten sonra mutaya cevaz vermiş. Fakat bu görüşünden dönmüş. Tirmizi'de bununla ilgili ve vesaire diğer kaynaklarımızda dolu rivayet var. Hazreti Ali bunu tepkiyle karşılamış. Sen nasıl böyle yapabilirsin? Allah Resulü'nün haram kıldığı bir şeyi nasıl helal kılarsın? Sonra İbn Abbas'ın bir kavilde ben öyle bir şey söylemedim. Ben sadece onun leş ve domuz eti gibi zaruri durumlarda müracaat edilebilecek bir şey olduğunu söyledim dediği rivayetler var. Başka rivayette ise hiye haramun kelmeyteti vel hınzir, leş gibi, domuz gibi haramdır dediği İbn Abbas'ın bu görüşten döndüğü sabittir.
Dönmüş bu görüşten. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde Hazreti Ömer buyurmuştur ki مَا بَالُ اَقْوَامٍ يَتَمَتَّعُونَ بِهَذِهِ الْمُتَعَ. Ne oluyor bir takım insanlara da böyle muta nikahı kıyıyorlar? Eğer muta nikahı kıyıp gelen bir evli, benim önüme gelen bir evli rastlarsam vallahi onu recmederim diyerek Hazreti Ömer herkese ilan etmiştir. Sahabeden de buna kimse ihtilaf etmemiştir. Yani bir sahabi İbn Abbas'ın o döndükten sonraki görüşü, döndükten sonraki zamana itibarla konuşacak olursak tek bir sahabi bile getiremezsin. Yani bu mutanın caiz olduğuna yönelik fetva versin. Kimse fetva vermemiştir seleften. İşte İbn Abbas'tan, Tavus'tan, Ata'dan, onun bazı talebelerinden buna yönelik nakiller vardır. Fakat dediğim gibi İbn Abbas radıyallahu anh bundan dönmüştür. Efendime söyleyeyim. Zaten dediğimiz gibi bu ayet-i kerimeyi de böyle anlarsak, mutaya yoracak olursak o zaman Kur'an'da anlatılan diğer nikah ayetlerine, Kur'an'ın ruhuna ters düşmüş olan bir şey olur. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذ۪ينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا. Nikahı bulamayan, evlenme imkanı bulamayan erkekler ne yapsınlar? Evlenme imkanı bulamayan erkekler muta meşru olsaydı ayet olurdu, muta yapsınlar. Değil. Yesta'fif, iffetli olsunlar buyuruyor Cenab-ı Hak. Ayet ya. Evlenme imkanı olamayanlar iffetli olsunlar. Yani efendim muta meşru olacak olsaydı o zaman ne olsun? Muta yapsınlar diye söylenir. Yani usulde bir kaide vardır. El icma'ul müteahhir yerfa'ul ihtilafel mütekaddim. Sonradan olan bir görüş birliği önceki görüş ayrılığını kaldırır ortadan artık. Yani bu konuda icma olduysa daha sonradan önceki görüş ayrılıklarına biz bakamayız. O zaman tutalım. Mesela Kur'an'ın toplanması, şu gün şu Kur'an'ın şöyle önüme gelmesine İbn Mesud karşıydı. Evet, bidat dedi. Zeyd İbn Sabit toplarken Hazreti Ömer döneminde Hazreti Ebu Bekir ne yapıyorsunuz dedi. Efendim tef'alûne şey'en mâ fe'alehu Resulullah. Resulullah'ın yapmadığı bir şey yapmayın dedi bu Kur'an'ın toplanması için. Şimdi o zaman ben İbn Mesud'un görüşüne uyarak hiç böyle toplanmış Kur'an'dan okumayacağım. Bu Kur'an bidattır diyebilir miyim? Daha sonradan bu konuda icma oldu. Bütün sahabe icma etti. Sonra İbn Mesud radıyallahu anh bile bu görüşe döndü. Dolayısıyla böyle icma olduktan sonra nesih var bu konuda. İmam Tahavi'nin dediği gibi muta konusunda verilebilecek en güzel hüküm nesihtir.
Yani önceki evet belli bir döneme munhasır olarak bir fetva, bir çıkış yolu, insanlar şeye düşmesin diye Hazreti Peygamber bunu yapmıştır. Bu da vahiy ile olmuştur. Fakat sonrasında aynı Peygamber aleyhissalatü vesselam açık ifadelerle, hiç tevile götürülmeyecek ifadelerle bunu kaldırmıştır. Bunu yasaklamıştır. Muta efendime söyleyeyim haramdır. Muta yapan, muta nikahıyla beraber ilişkiye giren birisi kesinlikle zina etmiştir. Recmedilir mi? Orada tabi bir ihtilaf söz konusu. Selefin yine dediğimiz gibi orada işte İbn Abbas'ın vesaire mensup da olsa rivayetler olduğu için idra'ul hudud bir şüpha, şüphelerle hadleri def edeceğimizden dolayı belki recmedilmeyebilir. Ama zinadır. Bunun zina olmadığını söyleyen kimse de yoktur. Dolayısıyla bunu böyle inşallah tamamlamış evet, olalım.